Kübra'yı alkışlıyoruz sevgili Marmarisliler. Bu inanılmaz e, mücadelesi için ve startı da sevgili eşi veriyor. Kübra başarılar.
Kübra'ya çok büyük bir alkış lütfen. Ve tabii ki sevgili kopilotunu Onur Vatansever'e de.
Üçünü de abi.
Takdim ediyor sevgili Kübra'nın kupası. Sınıf beş üçüncülüğü kupası Onur Vatansever ve Kübra Denizci Keskin'in oluyor.
Başarılı.
Havaya kaldır. Gücün yürüsün. Evet.
Aynı zamanda en iyi kadın.
Güne belediyemiz personeli Kübra'nın Avrupa Ralli Şampiyonası'na gideceği güzel haberiyle başladık. Türkiye'de yarışan tek engelli ralli pilotu olan Kübra, önümüzdeki haftalarda Roma'da da Türkiye'yi temsilen yarışlara katılacak. Kendisine başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim başkanım.
İnşallah orada da yüzümüzü güldürüp, gururlandırıp gelecek. Biz de Osmangazi Belediyesi olarak hem bir kadın sporcu olarak hem engelli olarak Türkiye'nin, Bursa'mızın ve Osman Gazi'mizin gururu olacağına inanıyoruz. Şimdiden başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim başkanım desteğiniz için.
Ne demek? Her zaman yanınızdayız.
iki bin dört yılında bir omurilik yaralanması geçirdim ve daha sonrasında hayatıma tekerlekli sandalyeyle devam etmeye başladım. E, adrenalin seven bir çocuktum. O yüzden e, hayatımda her zaman adrenalinle ilgili bir spor olmasını istedim. E, önümüzdeki yıllarda tekrar hayata geri dönüşümle birlikte bir sporun içerisinde yer almak benim için oldukça önemli oldu. Ve ralli sporuna her zaman bir ilgim vardı. İlk önce evde simülatörle çalışmaya başladım. Daha sonrasında ise Türkiye'de bir ilki gerçekleştirerek engelli bir birey olarak, özellikle bir kadın sporcu olarak lisansımı aldım. Geçen sene Türkiye Tırmanma Şampiyonası'nda yarıştım ve kendi kategorimde kadınlar birincisi oldum. Bu sene ise birazcık daha vites yükselttik ve ralli şampiyonasında yarışıyorum. Aynı zamanda dünyada ralli sporunda olan tek engelli kadın sporcuyum ve Avrupa Ralli Şampiyonası'nda start alarak önümüzdeki hafta Roma'da yeni bir başlangıca imza atacağız. Hem ülkemizi temsil etmek açısından bu benim için çok büyük bir gurur verici. Hem de aynı zamanda engellilerin hayatlarında farklı noktalarda olabilmesi açısından önemli olduğunu düşünüyorum. Osmangazi Belediyesi çalışanı olarak Belediye Başkanımız Erkan Aydın'ın verdiği destekten dolayı da kendisine çok teşekkür ediyorum.